Yok Ahmet. Bu böyle olmayacak. Ben istemiyorum artık bu kızı.
Yapma Şeref. Oğlum bile kabul etmişken.
O geldiğinden beri başımıza gelmeyen şey kalmadı. Senin rahatsızlığın, Pınar'ın olayları, e Gülsün.
Yani her şeyin suçlusu Gümüş mü şimdi?
Uğursuz, uğursuz. Bak, bu tekstil işini de batıracak bu. Çocuk aklıyla verdiniz işi eline. Bakalım ne çıkacak.
Of.
Mehmet? Hayırdır bu saatte?
Misafir kabul etmiyor musun?
Ederiz ederiz geç. Gel. Evde bir sorun yok değil mi?
Yok be. Ne yani? Öylesine geldim.
Bu saatte öylesine.
Tamam be. Zaten moralim bozuk biraz.
Onu anladık da neden moralin bozuk onu söyle.
Sen önce şuradan bana içecek bir şeyler getir. Ondan sonra anlatırım.
Peki öyle olsun. Kötü olmuş be abi. Gerçi sen haklısın ama durumu yengeye anlatamamışsın. Son sözlerinde iyice kaşımış tabii.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Yapacak bir şey yok. Ben böyleyim. O da öyle.
E bu kavga bitmez o zaman.
Ama yarın şöyle kuş sütü de dahil güzel bir kahvaltı hazırlarsan, yanında da Defne'yi sunarsan, belki durumu biraz yumuşatmış olursun ha?
Neler denedim, açmıyor bile telefonunu. Öyle inat.
Tamam tamam, ben ararım. Bunca yıllık arkadaşımızsın. Yapacağız bir kıyak artık ha?
Ne gülüyorsun kız, çok mu komik?
Olmamış olmamış.
Ne yapalım, küçük geldi.
Bence sen biraz irisin o yüzden.
Aradın mı Gümüş'ü?
Aradım.
Gelecek mi?
İşi varmış.
Yapma ya. Bir de ben mi arasam ya?
Yok. Pek keyfi yok gibiydi.
Gümüş sana küs mü?
Sen mi söyledin?
Yok be.
Sen nereden biliyorsun kız? Gel buraya.
Yapma yapma.
Ben bu dolmaları var ya, ben bu dolmaların hepsini ısıracağım.
Başka ister misin oğlum? Bir tane daha yapayım mı?
Yap yap.
Oğlum, sana bir şey söyleyeceğim ama üzülmeni istemiyorum. Çünkü ben bunu senin de mutlu olman için istiyorum. Biz babanla boşanıyoruz. Yani artık buraya gelmeyecek. Ama yine de siz birbirinizi göreceksiniz. Biz ayrılıyoruz ama o yine de senin baban. Hadi ekmeğini ye.
Yemeyeceğim.
Daha kahvaltın bitmedi. Do- Doğuş.